Merhaba arkadaşlar. G S M iletişimde iPhone, iPhone X R arka kamera değişimi nasıl yapılmalı? Arka kamera değişirken nelere dikkat etmeliyiz? Bu konuda sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Arkadaşlar örnek bu arka kamera, bu arka kamera değiş, şey, çalışmıyor ise, arka kamera çalışmıyor ise bu arka kameranın değişimi nasıl yapılmalıdır? Bu konuda abonemiz olan teknisyen arkadaşlara bilgi vermeye çalışacağız.
Arkadaşlar, cihazın, telefonun flexleri flexleri bu tarafta olduğu için özellikle e, şu şekilde gösterelim. Kulaklık burada mesela. Şu şekilde açmaya çalışalım. Bu tarafa açmaya çalışırsak şu flexleri koparırız. Buna özellikle dikkat edelim böyle açtığımızda. Ondan sonra diğer işlemlerimize devam edebiliriz. Aksi takdirde e, ekranın flexleri kopar ve ekran bozulur. Her şeyden önce hangi işlem yaparsak yapalım cihazdan, telefondan akımı kesmek. Yani batarya soketini çıkarmak. Daha sonra diğer işlemlere devam edelim. Aksi takdirde kısa devreye neden olabilir. Soketi çıkarttıktan sonra arka kamerayı değiştireceğiz. Kamera soketini çıkarttıktan sonra Kamerayı çıkartıyoruz. Örnek bu bozuk kamera diyelim. Bunu çıkarttıktan sonra yeni kamerayı yeni kamerayı tekrar yerine takıp tekrar montajlıyoruz. Bu şekilde arka kamera dediğimiz normal kamera, bu selfie kamerası. Bu selfie kamera, bu da arka kamera dediğimiz kamera. Bunu tekrar yerine takacağız. Kamera değişimi bu şekilde yapılmaktadır. iPhone X R kamera değişimi. Bu video abonemiz olan teknisyen arkadaşlarımıza bilgi amaçlı paylaşılmıştır. Son olarak batarya soket kapağını da takıyoruz.
Ekranı üstten, üstten dişleri taktıktan sonra aşağı doğru oturtuyoruz. Son olarak kameraya da girelim. Evet, gördüğünüz gibi iPhone X R arka kamera değişimi bu şekilde yapılmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.